Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte TELEPATİ CHALLENGE oynuyoruz.
Evet. Öncelikle ne diyeceğimi unuttum.
Bir dakika.
Heh.
Böyle önümüze bazı şeyler koyacağız. Onları hani Ecrin hangisini takip eder?
Kalemler, boyalar, sonra yine kalemler, çatal, kaşık, bıçak ve tokalar.
Öyle.
Züccaciye yapacağız.
Böyle. Umarım videomuzu seversiniz. O zaman geçelim.
Evet, o zaman hemen videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi dizdik geldik. İlk şeylerimiz
İlk şeylerimiz Sharpie'ler. Kırmızı, ay siyah, kırmızı ve sarı kalemlerimiz var.
sarı. <clears throat> O zaman başlayalım. Evet, şimdi ilk sıra bende olsun.
Evet. Tamam,
Ben hangisini seçerim? Şöyle bir bakayım.
ben Dila'nın bunu seçeceğini düşünüyorum hala.
Bakma. Ben bunu seçiyorum arkadaşlar.
1, 2, 3.
Doğru bilmişiz. Evet arkadaşlar.
Bak bunu çok düşündüm ama sonra içimden bir ses gerçekten bunu söyledi.
Sarıyı severim. O zaman şimdi aynı kalemlerle tekrar sende sıra.
Seçelim.
Bence Ecrin.
Ben kesinlikle bunu seçerim.
Bence Ecrin bunu seçer.
1, 3.
2.
Peki böyle kaldırmam.
<laughs> Tamam, o zaman doğru.
Bu.
İkimiz de bir artı aldık.
Evet, o zaman bu kalemleri yanımıza alalım. Bildiklerimizi yanımıza alalım.
Şimdi sıra boyalarda olsun bence.
Böyle yine siyah, sarı, kırmızı olmuş.
Olsun. Salla. Evet, şimdi ilk senden başlayalım. Sen seç bakalım.
Şimdi ilk benden başlayalım. Tamam, kenara koydum.
Ecrin hangisini seçer?
Ben kenara alsana. Ben Dila kapa gözünü kameraya göstereyim.
Yok, bakmıyorum.
Ben bunu seçeceğim.
Bence Ecrin.
1, 2, 3.
Siyah aklımdan geçti ama şimdi sıra sıra olmasın diye şaşırtırsın sandım. Neyse. O zaman
Şimdi sıra Dila'da.
ben seçiyorum. Hangisini seçerim? Bakma kameraya. Tamam.
Buldum. 1, 2, 3.
2. <laughs> Tamam, ikimiz de bilemedik. İkimiz de bilemediğimiz için boyaları yanımıza almıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim de.
Hı.
<laughs> Harry, Ron, Hermione.
<laughs> Bunu fark ettim. Bir de Hermione. Fakat favorim Snape.
Şimdi sıra. Ne? Ha.
Canım benim.
Evet arkadaşlar, şimdi sırada böyle hiçbir şey bulamadığımız için bunları şey yaptık.
Ha. Dila var.
Şimdi sıra bende. Ben hangisini seçiyorum onu şey yapacağım.
Bunları kenara al.
Bakma kenarına. Ben bunu seçiyorum.
Ben de seçtim şimdi.
Tamam.
3.
Çok gürültülü oluyor. 3, 2.
Olsun.
Doğru. Ben çatal çok severim.
<laughs> Ama bana en mantıklısı kaşık gibi geliyor.
<laughs>
Çünkü bıçak yerine de <laughs> kullanılabilir. Çatal yerine de.
Ya çatal da bıçak yerine kullanılabilir.
Yani. Ama kaşık yerine kullanılamaz. O yüzden bir tanesini seçecek olsam kesinlikle kaşığı seçerdim.
Ben çatalı severim. Neyse şimdi sen Ece.
3
Ece şaşırtma da yapabilir.
3 1.
2, 1.
Şaşırtma yapmadım Dila.
Yapmadın Ece.
Evet, o yüzden ben bunları yanıma alıyorum. Dila da yukarı bırakıyor. Kenara alalım şimdi. 1. Ha.
Evet. Şimdi sen mi hangisini seçersin? Yok ben.
Şimdi ben.
Ha sen doğru.
3. Ben seçtim.
Tamam. 3, 2, 1. Ya.
Pembe. Mor vazgeçilmezim, sonra da pembe.
Benim oradan sonra turuncu ya da sarı geliyor. Tamam o zaman sıra bende.
Şimdi sıra sende. Ben Dila'nın bunu seçeceğini düşünüyorum.
Ben bunu seçiyorum.
3, 2, 1.
2, 1.
Yeşili düşündüm biliyor musun?
Yes.
Şimdi bunları da yerine koyuyoruz. Sonuncu rengi bulamadığımız için bunları koyduk.
Şöyle. Olsun. Son şey. Birazcık böyle değişik bir video oldu ama sizi videosuz bırakmaktansa.
Evet. Bence ben çok eğlendim şu an.
Evet. Arkadaşlar bu arada 56 abone için çok teşekkür ederiz. Umarım sizinle daha çok büyürüz.
Evet.
O zaman şimdi başlayalım. Ben mi sıra? Sürekli unutuyorum. Sıra bende mi?
Sıra sende.
Tamam.
Dila hangisini seçer? Buldum.
Tamam ben de buldum. O zaman 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Ya.
Biliyorum.
Çok böyle şey gözüme şey geldi.
Şimdi ne? Çünkü en çok turuncuyu severim dedin ya mordan sonra.
Gözümü aldı. Güzel renk bence. Tamam şimdi sen
Sırada ben varım. 3, 1.
2.
Çünkü pembeyi severim dedi o da.
İkimiz de alıyoruz bunları. Ve ben kazandım.
Evet, ben iki tane şey aldım.
1, 2 ve 3.
<laughs> Ecin çatal bıçakla kazandı. Benim sadece iki tane var. O zaman geldik.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza
<laughs> Olmayı, ben yorum atın.
abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin. Yorum kapalı. Ama Among Us videosundaki yorumlar açık.
Eğer açıksa atın. Evet, oraya atabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz.
Sonra evet. Yeni videolar istiyorsanız o videonun altına da yazabilirsiniz tabii ki.
Evet ve beğeni atarak gösterebilirsiniz.
Bize destek olabilirsiniz. Başka bir şey kalmadı galiba.
<laughs> Sıralı konuşuyoruz.
Büyük rezil olduk.
Keseriz.
<laughs> Buraları koyar mısın? Lütfen burayı koyar mısın?
Koyayım mı? Tamam.
Koy. Kes. Her şeyi kesin.
O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Sorun değil. Görüşürüz.
Hoşça kalın.